Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Avatar Atakan ve İsmail Balaban birbirine girdi. Zaten yüz yüze gelmiyordu, bu son darbe oldu. Acun Ilıcalı olanları tir tir titreyerek izliyor. T V sekiz ekranlarının en beğenilen yarışmalarından biri olan Survivor'un iki şampiyonu resmen birbirine girdi. Avatar Atakan ve İsmail Balaban hakkında ortaya atılan iddia sevenlerinin yüreklerini ağızlarına getirdi. Zaten yüz yüze gelmeyen ikili öyle bir darbe indirdi ki bu resmen son darbe oldu. Acun Ilıcalı'nın olayları tir tir titreyerek izlediğine dair yorumlar yapılırken, olayın aslını duyan gören mosmor kesildi. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor yarışmasının her bölümü büyük bir keyifle izleniyordu. Survivor iki bin on altı senesinde beş ay süren zorlu mücadelenin ardından şampiyon olan isim Avatar Atakan olmuştu. Survivor iki bin yirmi bir senesinde ise Acun Ilıcalı'nın ellerinden kupayı alan isim İsmail Balaban olmuştu. İki şampiyonun birbirine girdiğine dair iddiaların gündeme gelmesi herkesi şok etti. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor All Star sezonunda yer alan Avatar Atakan, milyonları şok ederek ekranlara veda etmişti. Yarışmadan dokuzuncu olarak elenen Avatar Atakan, zaten gitmez denilerek S M S atılmadığını ama Survivor All Star'ın bambaşka bir yer olduğunu dile getirmişti. İsmail Balaban'la yan yana geldikleri görülmeyen Avatar Atakan'ın şimdi de birbirlerine girdikleri iddia edildi. İşte merak edilen tüm detaylar. Sosyal medyada yer alan iddialara göre Avatar Atakan ve İsmail Balaban, ortak arkadaşlarının bulunduğu bir mekanda bir araya geldiler. Ortamda bir anda tartışmaya başlayan İsmail Balaban ve Avatar Atakan arasında yaşanan bu gerginlik sonrasında Acun Ilıcalı'nın ikiliyi yeniden bir araya getirdiği ve çıkan kavganın nedenini öğrenince şok içerisinde kaldı. Gündeme bomba gibi düşen bu iddianın ardından ikilinin halen birbirlerini takip ettikleri ortaya çıktı. Dikkatleri üzerine çeken Avatar Atakan ve İsmail Balaban'dan ise kavgaya yönelik bir açıklama gelmedi. İkilinin karalama kampanyasına kurban gittikleri düşünülmeye başladı. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz?